Bir adam vardı. Çok fakirdi. Elinde sadece bir tek hurma kalmıştı. O gün ailesine götürmeyi düşünüyordu. Yolda kendisinden daha zor durumda olan bir fakirle karşılaştı. İçinden şöyle dedi: "Benimki de BirHurma ama onun hiç yok." Tereddüt etti. Sonra hurmayı ikiye böldü ve yarısını sadaka olarak verdi. Aynı gece rüyasında kendisini derin bir uçurumun kenarında gördü. Ayağı kaydı, düşmek üzereydi. Tam o sırada bir el uzandı ve onu tuttu. Bir ses duydu. Bu el, verdiğin yarım hurmanın karşılığıdır. Sabah olduğunda adamın kalbi huzurla doluydu. Anladı ki Allah katında az görünen sadaka, büyük belaları defeder. Resulullah s.a.v. bu manayı şöyle özetlemiştir. Yarım hurmayla da olsa cehennemden korunun. Buhârî, Müslim. Bu hikayenin verdiği mesaj, sadakanın değeri miktarında değil, ihlasındadır. Küçük görünen iyilikler, büyük musibetlerin önüne geçer. Allah katında hiçbir hayır boşa gitmez.